RİSALE-İ NUR KÜLLİYATINDAN SÖZLER, 23. SÖZ, 1. MEBHAS, 1. NOKTA. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. İnsan nur-u îmân ile a'lâ-yı illiyîne çıkar, cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmet-i küfür ile esfel-i sâfilîne düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü îmân insanı Sâni-i Zülcelal'ine nispet ediyor. Îmân bir intisaptır. Öyleyse insan, îmân ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukûş-u esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Ve küfür o nispeti kat eder. O kattan sanat-ı Rabbaniye gizlenir, kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bu sırrı bir temsil ile beyan edeceğiz. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen musavi, bazen madde daha kıymetdar. Bazen oluyor ki 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat 1 milyon kıymeti aldığı halde maddesi 5 kuruşa da değmiyor. İşte öyle antika bir sanat, antikacıların çarşısına gidilse, harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek, o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse, 1 milyon fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse, 5 kuruşluk bir demir bahasına alınabilir.
İşte insan, Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazinin bir mucize kudretidir ki, insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misali musaggar suretinde yaratmıştır. Eğer nuru iman içine girse, üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. O mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. Yani Sani Zülcelal'in masnuuyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek saniyine intisaptan ibaret olan iman, insandaki bütün asar-ı sanatı izhar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve ayine-i samadaniye itibariyledir. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan, şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhatab-ı ilahi ve cennete layık bir misafir-i Rabbani olur. Eğer kat-ı intisaptan ibaret olan küfür insanın içine girse, o vakit bütün o manidar nukuşu esma-i ilahiye karanlığa düşer, okunmaz. Zira sani unutulsa, saniye müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. O manidar âli sanatların ve manevi âli nakışların çoğu gizlenir. Baki kalan ve göz ile görülen bir kısmı ise süfli esbaba ve tabiata ve tesadüfe verilip nihayet sükût eder. Her biri birer parlak elmas iken birer sönük şişe olurlar. Ehemmiyeti yalnız maddi hayvaniyeye bakar. Maddenin gayesi ve meyvesi ise dediğimiz gibi kısacık bir ömürde hayvanatın en acizi ve en muhtacı ve en kederlisi olduğu bir halde yalnız cüz'i bir hayat geçirmektir. Sonra tefessüh eder gider. İşte küfür böyle mahiyeti insaniyeyi yıkar, elmastan kömüre kalbeder.